Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte yepyeni ürünler deniyor olacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni şuradaki Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Aslında yeni deneyeceğim bir ten ürünü yok ama diğer videolarımda sizler benden ten makyajını da sizinle birlikte yapmamı istediğiniz için bu videoda o şekilde yapıyorum. İlk olarak makyaj bazımla başlayacağım. N Y X'in The Marshmallow Primer isimli bu bazını kullanıyorum. Bayılıyorum buna, biliyorsunuz. Şöyle elime iki pompa kadar aldım. Bu tam olarak ismindeki gibi marshmallow kıvamında ve kokusunda bir baz. Mükemmel yapıyor cildi. Fondöteni o kadar güzel gösteriyor ki ve kalıcılığını da arttırıyor. Böyle cildiniz pofik pofik oluyor. Hem yağlı ciltler hem yağlı karma, normal, kuru, her cilt tipi severek kullanır bu bazı. Ekstra bir yağlandırma da yapmıyor ama çok güzel nemlendiriyor. Şimdi bazım emilirken hemen kapatıcımı uygulayacağım. N Y X'in Can't Stop Won't Stop kapatıcısını kullanıyorum. Bendeki Natural rengi. Nascita'nın yüz otuz altı numaralı kapatıcı fırçasıyla bunu hemen dağıtıyorum. Bu fırça kapatıcı uygulamak için mükemmel bir fırça arkadaşlar. Eğer bir kapatıcı fırçası arayışındaysanız kesinlikle buna bakın derim. Şöyle fırçamda kalanları da göz kapağıma getiriyorum. Bu arada birden ışık doğdu içeri. Bu arada videoda gösterdiğim, bulabildiğim bütün ürünlerin linkini açıklamalar kutusuna bırakıyor olacağım. Hem de yorum kısmına sabitlerim. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Çok sevdiğimi bildiğiniz bir fondöteni kullanacağım. The Balm'ın Even Steven Whip Foundation isimli bu köpük fondöteni. Sofly süngerimi şöyle içine batırıyorum ve uyguluyorum. O kadar güzel bir fondöten ki ve sünger de çok güzel bu arada. Pudra olarak da N Y X'in Can't Stop Won't Stop serisinden matlaştırıcı pudrasını kullanacağım. Bendeki Light Medium rengi. Bu da çok çok güzel bir pudra. Yüzümü boyutlandırmak için de Lovely markasının Sculpting Powder isimli bu üçü bir arada olan ürününü kullanacağım. Şuradaki kontür rengini uygulayacağım. Bu arada bendeki üç numarası çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bunu zaten iki bin yirmi bir favorilerime de koymuştum hatırlarsanız. Buradaki kontür rengi tam bir kontür rengi. Soğuk alt tonlu. Çok rahat dağılıyor. Yanındaki pudrası da aydınlatıcısı da gayet güzel. Yani bu fiyata bulunabilecek en iyi ürünlerden olduğunu düşünüyorum.
Bu arada küpelerim çok tatlı değil mi? Burada da farklı bir rengi var. Bunları da linklerim size. Gerçekten çok beğendim. Allık olarak da Beaulis'in bu Touch It serisindeki allıklarından beş yüz on üç numara Rose Petal rengini uygulayacağım. Şöyle pembeye dönük bir ton. Aydınlatıcı olarak da bu Lovely'nin ürünündeki şuradaki aydınlatıcı rengini uygulayacağım. Şimdi gelelim kaşlara. Kaşlarımı hemen dolduracağım. Ondan sonra da size mükemmel bir ürün göstereceğim. Kaşınızı sabitlemek için. Instagram'dan takip edenler zaten bu ürünle tanıştı. Hatta deneyip çok sevdiklerini de bana söylemeye başladılar bile. Birazdan sizinle birlikte de kullanacağız. Öncesinde Maybelline'in Express Brow kaş kalemiyle kaşlarımı dolduracağım. Bendeki rengini hemen söyleyeceğim. Dark Brown rengi. Son zamanlarda favori kaş ürünlerimden bir tanesi bu. Hemen şöyle bir tarıyorum. Ve şimdi sizi aşırı iyi bir kaş jeliyle tanıştırmaya geldi sıra. Nasıl okunuyor gerçekten bilmiyorum. Lux Visage diye okuyacağım ben. Zaten linke koyacağım bunu. Üzerinde böyle Rusça bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar bu o kadar güzel sabitliyor ki kaşları. İnanılmaz. Biliyorsunuz benim en sevdiğim kaş jellerinden bir tanesi, hatta şu zamana kadar en iyisi diyebilirim, N Y X'in The Brow Glue kaş jeliydi. Bu onun da bir tık üstüne geçti diyebilirim size. Asla kaşınızda o pütürcüklü şeyi bırakmıyor, beyazlık bırakmıyor, kalıntı oluşturmuyor ve kaşlarınızı öyle güzel sabitliyor ki yani mükemmel bir şey. Eğer kaşınız hiçbir şekilde sabitlenmiyorsa, gün içinde sürekli düşüyorsa ve hangi kaş ürününü denediyseniz olmadıysa bunu alın ve bana sonra teşekkür edin. Şöyle göstereyim. Bu aslında şeffaf bir jeldi. Geldiği günden beri elimden düşmüyor. Kaşınızı hafiften sertleştiriyor bu arada, haberiniz olsun. Fakat bir ay oldu kullanalı. Hiçbir şekilde kaşıma zarar vermiyor. Kaşımı dökmüyor. Çok memnunum. Yani şöyle evden çıkarken bir kere sabitleyin. Gerekiyorsa iki gün çıkmaz. Öyle diyeyim size. Çok güveniyorum, arkasındayım. Şimdi kaşımızı da doldurduk. Sıra geldi en heyecanlı yere. Çok heyecanlıyım çünkü sizinle birlikte çok merak ettiğim bir paleti deneyeceğiz. Revolution'ın yeni çıkan bu Harley Quinn paletini birlikte inceleyeceğiz. Şöyle jelatinin üstüne de farların renkleri yazıyor. Crazy var, Monster var, Bad Guys var, Wild Side var, Pudding var. Çok güzel olmuş gerçekten isimleri de. Ama asıl renklerine bittim. Şimdi bunu birlikte deneyelim bakalım nasılmış. Sonra da göz makyajına geçelim.
Renkler tek kelimeyle şahane. Palette toplam dokuz renk var. Bunlardan beşi ışıltılı renk, dördü mat renk. Işıltılı renklerden üç tanesi normal ışıltılı renkken şu ikisi bastırılmış glitter gibi duruyor. Birazcık daha böyle folyo etkisinde gibiler ve hafif bir yansımaları da var. Hafif duokrom renkler. Şu an çok heyecanlıyım bu palet için. Bu arada palet küçük olmasına rağmen şurada bir de aynası var. Buna da sevindim. Şimdi ben ilk olarak şuradaki mora dönük olan pembeden alıyorum. Ve bunu en dış ve üst kısma uyguluyorum. Pigmentasyonu gayet iyi gözüküyor. Şimdi siz biraz daha yakınlaştırayım. Mat farlar biraz tozutuyor paletten alırken. Bu rengin yanına da şu ortadaki mavi renkten almak istiyorum. Bu arada mat renklerin üzerinde de Harley Quinn'in resmi var. Kuru kafa şeklinde çok tatlı görünüyor. Bu maviyi de şöyle iç kısma uyguluyorum. Pigmentasyon bayağı başarılı. Şimdi maviyi uyguladığım fırçayı hiç değiştirmeden şuradaki pembeden alıyorum. Ve şu kısmı birazcık yoğunlaştırmak istiyorum. Şu maviyle de karıştırıp mor renk elde edelim bakalım. Hem de güzel karışıyor mu görmüş oluruz. Bence gayet iyi karışıyor ya. Ay çok tatlı bir geçiş olmadı mı? Tekrar maviden aldım. Şöyle bir üstünden geçeyim. Baya baya kendi renginizi de yaratabiliyorsunuz bu arada. Çok güzel karışıyorlar. Şimdi hazırsak ben şu iki renkten birini uygulamak istiyorum. Hangisini uygulasak acaba? Maviyi uygulayalım hadi ya. Bu iki renk bayağı kremsi yapıda. Fırçamı ıslatmadan bir deneyelim hadi. Bence ıslatınca daha güzel olacak ama yine de bakalım diyecektim. Oha, çok güzel değil mi? Ay çok güzel duruyor ya. Bir de ıslatarak uygulamak istiyorum. Vallahi bence iki türlü de çok güzel. Bu nasıl bir parlamak ya? Şimdi hatta bir de ne yapalım biliyor musunuz? Fırçamı temizliyorum. Bir de şuradaki mor renkten alalım. Bunu da mavinin yanına bırakalım. Zaten böyle hafif yansımalı renklerdi. Birbirine de birazcık karıştırıp iyice o duokrom etkisini arttırmak istiyorum.
Of, bayıldım. Şöyle bir de parmağımla geçeyim. Oo, parmakla etkisi iyice artıyor. Bayağı folyo görünümlü farlar. Of. <laughs> Şu an paletle resmen aşk yaşıyorum. Mükemmel. Bu arada bu yoğun ışıltılı olan farların simleri göz altlarıma döküldü maalesef. Keşke ten makyajımı sonra yapsaymışım. Valla bu kadar güzel renkler olunca ben bu dökülme olayını açıkçası çok da fazla takmam. Çünkü şu görüntü nedir ya? Alt kirpiklerime de ilk başta şundan uygulayayım. Bundan uygulamadık çünkü. Bu daha böyle şeker pembesi gibi bir renk. Bunu şöyle iç kısımlara uyguluyorum. Yanına da yine şu ortadaki maviden uygulayacağım. Rengin yoğunluğuna bakın ya. Şimdi de şuradaki mora dönük pembeden alıyorum. Ve tam orta kısımlarına da bundan uyguluyorum. Yine böyle geçişli gibi dursun. Var ya, bu makyaj daha da çılgınlaşacak. Çünkü şu an daha da başka deli ürünler deneyeceğiz. Temiz bir fırça alıp şu kısımları birazcık temizliyorum, dağıtıyorum. Çok o burun kemiğine dayanmasın diye. Şimdi yeni bir göz kalemi deneyeceğim. Rimmel London'ın Scandaleyes serisinden sıfır sıfır dört Cobalt Blue rengi. Bunu alışveriş videomda göstermiştim. Çok güzel bir rengi var. Şöyle yakından da görün. Bunu şöyle eyeliner gibi üst kirpiklerimin dışlarına doğru uyguluyorum. Rengini o kadar iyi veriyor ki. Bunu elimden silmiyorum bu arada. Dağılıp bulaşmasına bakarız. Şimdi alt kirpiklerime de N Y X'in Epic Wear serisinden pembe rengini uygulayacağım. Pink Spritz isimli olanını. Bir de maskaradan önce şu diğer ışıltılı renklerden birini de göz pınarlarıma uygulamak istiyorum. Acaba şu yeşili de olaya katsak mı yoksa şu ortadaki liladan mı gitsek ya da beyazı mı uygulasak diye düşünüyorum ama hadi yeşile bakalım ya, onu merak edersiniz diye düşünüyorum. O kadar tatlı bir yeşil tonu ki. Şöyle biraz fırçamı ıslattım. Bence gayet güzel duruyor. Öyle çok yeşil yeşil de durmuyor açıkçası. Daha böyle beyaz alt tonu olan yeşile dönük bir ton. Yani buradaki bütün renkler o şekilde. Şuradaki lila da hafif bir lila yansıması var ama içerisinde gümüş tonlar da var. Çok güzel parlıyorlar. Şimdi hazırsanız işler daha da çılgınlaşıyor. Pastel'in Show Your Color isimli bu serisinden pembe bir maskara deneyeceğiz. on üç numara pink rengiymiş. Şimdi riske atıp direkt üst kirpiklere uygulamak istemiyorum. Önce şöyle bir alt kirpiklerimde denemek istiyorum. Ay baya baya pembe ya. Bakar mısınız? Bunun böyle birkaç rengi daha vardı bu arada. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım rengini verecek mi gerçekten?
Müthiş bir şekilde veriyor. Ay, nedense böyle hani işe yaramayacakmış, siyah kirpiklerimi boyamazmış gibi geliyordu ama bakın şimdi göstereceğim size yakından. Bu arada fırçasının ucunu da beğendim. Güzel ayırıyor kirpikleri. Baksanıza kirpiklerime. Ya bayağı kolay renk veriyor arkadaşlar. Bakayım bunun başka ne renkleri var. Kesinlikle alacağım hepsini. Bence bu pembeyi üst kirpiklere uygulamayalım. Böyle altta daha hoş bir görüntü oluşturdu. Üst kirpiklerime de Maybelline'in The Colossal Big Shot maskarasını uygulayayım. Bir de zaten üstte mavi bir eyeliner kullandık. İyice karıştırmayalım olayları. Vallahi son birkaç videoda böyle çok da içime sinmeyen ürünler denemiştik. Bu video bana ilaç gibi geldi. Güzel güzel ürünler keşfetmiş olduk vallahi. Göz makyajı çok tatlı oldu ve yani şuradaki renklere bittim. Şimdi bakın göstereyim. Hiçbir şekilde dağılma bulaşma olmuyor. Hatta ıslak mendille bile çok kolay çıkmıyor. Ya size bir şey diyeyim mi? Ben birazcık şu glitterlardan da eklemek istiyorum. Madem yaptık şöyle bir çılgın makyaj. Şimdi N Y X'in şu glitter bazından elime bir miktar alıyorum. Hangisinden uygulasak? Uf, ikisi de çok güzel de. Şundan uygulayalım hadi. Bu arada bakın bu böyle karanlıkta parlayan ve renk değiştiren glitter. Şimdi elime de cımbızımı aldım. Bundan şöyle bir tane alacağım. Ve şu elime bıraktığım N Y X'in glitter bazına dokunduruyorum. Nereye koysak? Şöyle şu kısmı bırakalım. Bir tane koyduk şimdi. Bir tane daha aldım. Bu arada bunları kirpik yapıştırıcısıyla da uygulayabilirsiniz. Bir tane daha aldım. Onu da şöyle mi koyalım? Sonuncuyu da şöyle mi bırakalım? Şöyle bırakalım. Bir tane daha şuraya gelse mi ya? Gelsin hadi. <laughs> Deyip komple böyle gözümü bunlarla dolduruyorum değil mi? Ya çok beğendim. Acaba şuraya da birer tane ya yapmışken yapalım bari. Ay vallahi ben çok beğendim. Ve şimdi hemen dudağımdaki lip gloss'u siliyorum. Ve şimdi sizinle yeni bir ruj deneyeceğiz. Bu da Rimmel London'ın Lasting Finish Lipstick serisinden yedi yüz on numara Get Dirty rengi. Şöyle çok hoş bir kahve tonu.
Rengi muhteşem. Nemli bitişli bir ruj. Sürümü inanılmaz yumuşak. Çok beğendim rengini. Ve böyle iyice çılgın bir makyaj oldu fakat son bir hareketim var. MAC'ten bir lip gloss almıştım. Bu çok özel bir renk arkadaşlar. Hani farda yansımalı renkler var ya, bu da onun lip gloss'taki hali. Şimdi size yakından da göstereceğim. Hangi rengiymiş? üç yüz on dört numara Rave Bunny rengi. Grand Illusion Glossy Liquid Lip Color olarak geçiyor. Mavi, pembe ve lila yansımaları var. Müthiş bir ürün. Eğer benim gibi böyle yansımalı şeyleri seviyorsanız kesinlikle buna bakmanızı öneririm. Şunun rengine bakın. Şimdi şu rujumu birazcık hafifleteceğim. Bu arada tek başına uyguladığınızda da çok güzel duruyor. Pembe rujların üstünde muhteşem duruyor ve kalıcılığı bir lip gloss'a göre inanılmaz iyi. Şimdi bunu bu rujumun üstüne hafif hafif dokunduracağım. Tam bu makyaj için yapılmış bir ruj bu. Bu rengin üstüne de o kadar tatlı durdu ki. Çok değişik bir makyaj oldu bu. Hiç böyle bir makyaj hayal etmemiştim bu arada. Tamamen video içinde gelişti valla. Şimdi ne zamanı? Sizi yakına alıp makyajı detaylı gösterme zamanı. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur ve umarım bu çılgın makyajı sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve beni Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.